Herkese merhaba kukilerim. Bugün PKX'de ne yapacağımı bilmiyorum. Çekiliş petlerini vereceğim. Şöyle çekiliş petlerim vardı. Onları belki biriniz alır. Eğer yorum yazarsanız. <laughs> Neyse oyun. Sesini kıs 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 kıs. Videoda böyle ses çıkmasın istemiyorum arkadaşlar. Bu yüzden de güncellemenin ses. Ya bu arada yeni oje petler gelecek. Neyse arkadaşlar. Pijama. Şöyle. Bunu yapayım bu. Elif Karta diye bir arkadaşımız var burada. Ona selam gönderiyorum. İlk önce sadık dost takas etmeyi istiyor. Evet edelim. Neyse. Ben şimdi kapibarayı vereyim. Çekiliş. Burada videoya çıkıyorsun. Gemide. Video öyle. Hı? Takas ettim ya. Neyse arkadaşlar, niye böyle sosis köpek onaylamak zorundayım çekiliş. Aldım. İlk başta teşekkür ederim. Evet. Bir de o ayıcık petini mi vereyim la? Vereyim mi la? Vereyim mi? Ne vereceksin? Kanalıma abone ol. Videoyu Yeter, yeter, yeter. Ben YouTuber'ım diye Allah beni takip ediyor. O zaman ben bunu evime götüreyim. Ganama ganama golay, ganama ganama golay. I believe.
Elif Kartal geliyor mu? La geliyor mu? Yok gelmiyor. Allah geliyor. Allah, ben de uçağıma gideyim. Ben de o zaman uçağımla gideyim. Görüşürüz. Gana mı gana mı kaldın? Gana mı gana mı kaldın? Gana mı gana mı kaldın? Bu nerede bu? Bana nasıl geliyor? Neyse. Ben hala kayıt çekiyorum bu. Allah düştü. Ah. Gana mı gana mı kaldın? Şöyle en altı saklanayım da beni bulamasın. Cadı kız. Neyse. Şu altlara saklanayım da beni bulamasın. Hihihi. Allah, bir daha aşağı gidersek. Aha, şimdi burada beni bulamaz. Kanamı kanamı kaldım. Kanamı kanamı. Şöyle. Şu en yukarıya gideceğim. Kanamı şu kedi balonunun üstüne yani. Üstüne gitmeyeyim ya, düşerim belki. Şöyle. Kayarım. Düştü. Çok eğlenceli. Kanami kanami kanami. Ay. Bari denize kaysaydım kaydırak. Kaydırak. Neyse. Kanami kanami. Uy. Çok hızlı. Neyse. Şu kaydıraktan kayacağım. Kanami kanami. Uy. Çok eğlenceli. Uy.
İşte hava çok sıcak hala. Eylül ayındayız. Hava hala çok sıcak. Geldi. Çok güzel. Hep sen burada bekle. Ben az sonra bir saniye. Arkadaymış. Nanami. Bye. Aha. Nereye gidiyor bu? Arkaya mı gitti yaramaz? Arkadan geliyordu çünkü. Neyse arkadaş. Ben şu kaydırak işini halledeyim. Geldi. Aşağıdan çocuk sesleri geliyor. Neyse şurada. Elif kartı ne? Ne ara buraya geldin la? Git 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 ya. Git, hediyeni verdim artık. <laughs> Şunun karakterini ben yapamam. Ganami ganami kaldım. Ganami ganami kaldım. Ben ama şu yüzü yapamam. Ben buradan kaçmak istiyorum. Neyse ben kombin yapacağım. Hayır. Allah. İyi misin kamera? Bu nasıl? Kötü bu. Yani. Kulaklık Hello Kitty'ye benzedim o yüzden evet. Şöyle takayım yani kötü oldu. Bu yok yok ya bu. İşte kombinimiz.
Heh, oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle kanat yapalım. Kanatımı yapalım. Allah Allah, düşme düşme. Yok, düşme düşme. Oldu. Bir dakika olmuş. Daha fazla olacak. Koronavirüs. Gözlük çıkartayım mı? Bunu takayım ya. Takmayayım, takayım. Neyse. Ta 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 ta. Kiropi. Şimdi de dans edeyim. En sevdiğim dansımı edeceğim. Bakalım. Bunu hayır, bu değil. Bu. Müzik niye yok? Neyse, ses kısık. Keşke ses olsaydı. Bana bu şey şimdi bu dansın. Aa, ses geldi. Eğer arkadaşlar kreatör olabilirsem. Şöyle bir welcome, şey, welcome to PKXD Creators. Çok güzel olurdu.
İsmimi değiştirmek 30 elmasım. Niye böyle şimdi? 30 elmas istiyor. Ha, ikinci kez değiştim bu. O zaman bu danstan sonra 13 dakika. O zaman bu danstan sonra videonun sonuna. Kanalıma abone olup like atın lütfen. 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 Lütfen.